Oğlum yıllardır geyiğini yaptığımız GTA bugün İstanbul'da geçecek muhabbeti meğer gerçekmiş be. Hakikaten GTA İstanbul diye bir oyun Rockstar içerisinde konuşulmuş. Bu haberin kaynağı abi Rockstar'da uzun yıllar çalışmış bir isme dayanıyor aslında yani. Yöneticilik yapmış Obe Verme'ye. Kendisi GTA 4'e kadar Rockstar çalışmış, GTA 4'ten sonra ayrılmış. Geçtiğimiz günlerde bir röportaj verdi. Ben de Twitter'da Tayfun'un paylaşması sayesinde gördüm bu röportajı. Çok acayip notlar var içerisinde abi. Şimdi GTA İstanbul muhabbetinin sebebi şu. Şu izometrik GTA oyunları dönemini hatırlarsınız. GTA 3'ten önce abi tüm GTA oyunları böyleydi. Ve o dönemlerde GTA oyunları yaparlarken hani nerede yapsak, nerede geçse falan diye kendi aralarında konuşuyorlarmış. Ve aday bazı şehirler varmış abi. Rio de Janeiro bunlardan bir tanesi mesela, Moskova bunlardan bir tanesi, Tokyo bunlardan bir tanesi ve bir diğeri de İstanbul'muş. Baya baya bununla alakalı bir sürü fikir teğetisi olmuş. Hani nerede geçsin, ne yapalım, ne edelim diye. Aralarından Tokyo'ya çok yaklaşmışlar. Yani Tokyo'da yapılma ihtimali bayağı olmuş oyunun. Ama gün sonunda bunu yapmaktan vazgeçmişler. Çünkü adam diyor ki kardeşim Amerika diyor tüm dünya için kültürel bir merkez. O yüzden de güvenli bir seçim diyor yani. Hani bu kadar para dönerken diyor gidip de çok büyük risk almaya gerek var mı? Yok. Bu yüzden biz bir GTA İstanbul oyununu görmedik kardeşim ama bak yaklaşılmış şu kadar olmuş yani. Tabii kendisi GTA ile alakalı bir tahmin yaparken şunu da söylüyor yani bu saatten sonra GTA serisi kolay kolay Amerika'dan çıkmaz. Miami, New York, Vegas, Los Angeles arasında gider gelir diyor. E pek tabii ki yani bu saatten sonra adam niye riske girsin kardeşim yani. Ben zaten bundan önce de çıkan GTA 6 haberlerle alakalı dedikoduları hiç anlamıyordum yani. Buna inanmayın arkadaşlar görürseniz sağda solda. Yok GTA 6 bilmem nerede geçecek. Atıyorum Japonya'da geçecek, burada geçecek, burada geçecek. Abi zaten oyunun özü Amerikan kültürüne yapılan göndermelerle dolu. Yani Amerika dışında oyunun çıkmasının imkanı yok. Belki atıyorum böyle küçük bir bölüm yaparlar. Hakikaten uluslararası bir yere gider gelirsin ama o kadar yani. Böyle tüm haritayı bambaşka bir ülkeye asla taşıyacaklarını düşünmem. Bu arada sadece bu İstanbul mevzusu değil, bayağı enteresan konuya değinmiş. Mesela diyor ki Watch Dogs, Saints Row gibi GTA'nın rakiplerinin hepsi bugün piyasadan silindi gitti. Fakat bu diyor diğer modern açık dünya oyunu yapmak isteyenler için bir fırsat olabilir. Benim de hep kafama takılan konulardan bir tanesi de buydu. Günümüz oyun dünyasında modern açık dünyada geçen oyunlar görmüyoruz. Bilim kurgu var, cyberpunk var, işte ortaçağ dönemleri var, başka fantezi dünyaları var. Bunların hepsi var ama gerçekçi, modern, günümüzde geçen bir açık dünya oyunu kimse yapmıyor. Ya Far Cry örneği verebilirsin ama Far Cry'da abi hani günümüzde geçse de eyvallah. Atıyorum bilmem ne adasında geçiyor, anladım yani. Hani bildiğim modern açık dünyadan bahsediyorum. O benim bununla alakalı yorumu şu: GTA ile rekabet etmek çok zor farkındayım ama Rockstar oyunlar arasında da yıllarca boşluk oluyor. Hani bir fırsat olabilir başkaları için diyor. Kısmen katılsam da bir noktada şöyle bir şey var abi. Her zaman GTA ile karşılaştıracaksın. Yani GTA 5'ten 10 yıl sonra çıkmış olsan bile yine birileri seni GTA 5 ile karşılaştıracak. Çünkü tek hani görebildiği şey o modern açık dünya oyunlarında. Ben de karşılaştıracağım. Şimdi o karşılaştırmaya aradan 10 yıl geçse de girmek istemiyorsun abi. Çünkü açık ve net abi kimse Rockstar gibi o işi net yapamıyor. Bir de artık GTA'lar öyle bir boyuta geldi ki eyvallah tamam GTA 2013'te çıktı ama hala da oynanıyor oğlum. Hala da GTA 5 ayın en çok satan oyunlar arasına giriyor. Haftanın zirvesine çıkıyor, oturuyor. Yani her ay en çok satan oyunlar listesine giren bir oyununuz olduğunu düşünün yani. Hala insanlar bunu oynarken <laughs> oraya başka bir oyun sokmak yani kimse o topa girmek istemez. Bak konuştukça fikirden vazgeçtim. Birkaç aydır süre gelen GTA 6 100 dolara çıkacakmış muhabbetlerle alakalı da kendi yorumunu yapmış. Bu arada ben GTA 6 100 dolara çıkacağına asla inanmıyorum. Yani Rockstar'ın öyle bir fiyat politikası belirleyeceğini düşünmüyorum. Ne olacağı belli olmaz tamam ama şahsi düşüncem bunu yapmayacakları. O da benzer bir şey söylüyor aslında. GTA 6 100 dolara çıkmaz diyor çünkü onun ana gelir kaynağı oyunun online tarafı olacak Ve uzun vadede ne kadar çok insan oyunu satın alıp online'a girerse o kadar fazla para kazanırlar. Bu yüzden normal fiyatla çıkarmayı tercih ederler gibi bir bakış açısı var. GTA 5 üzerinden göreceğimiz gibi abi online taraf insanlar için gerçekten büyük bir cazibe ve GTA bugün 200 milyona yakın sattıysa daha bile fazla mı oldu, az mı oldu, ne oldu artık? Oyun her ay o kadar çok satıyor ki hesap edemiyorum. Bu satışın temel sebebi online taraftaki kuvveti. GTA dışında bu arada oyun sektörüyle alakalı da bir tahmin yapıyor. Şimdi biliyorsunuz donanım fiyatları yükseliyor. Geçen videolarda bahsetmiştim işte RAM krizi vesaire krizi, her gün yeni bir donanım krizi çıkıyor. Ve donanımların gitgide ulaşılması daha zor hale gelmesi firmaları oynanış tarafında daha yaratıcı işler yapmaya itebilir diyor. Yani grafikleri cilalı yapmaktansa oynanışı olabildiğince keyifli hale getirmek bir numaralı öncelikleri olabilir diye bir yorumu var. Bununla alakalı da animasyon filmlerinden örnek vermiş. İlk animasyon filmi çıktığı zaman diyor, 3D animasyonlardan bahsediyor. Gitgide daha gerçekçi animasyonlar yapmaya uğraşıyordu şirketler. Her seferinde daha detaylı animasyon filmleri görmeye başlamıştık ama Incredibles çıktığında bu fikir değişti. Çünkü insanlar animasyon kalitesinden ziyade eğlenceli karakterler ve iyi bir hikaye görmek istiyor. Oyunda da benzer bir döngü yaşanabilir diyor yani gameplay'in öne çıkması şeklinde. Bir de pek çok oyuncunun zaman zaman dile getirdiği bir şeye parmak basmış. Artık diyor oyunlar eskisi gibi girmesi kolay olsun kardeşim diyor. Bundan yıllar önce bir oyuna başladığınızda 5-10 dakika içinde uyum sağlıyordunuz ama artık mümkün değil yani. Örnek olarak da Assassin's Creed'lerden bahsetmiş yani. RDR2'den bahsetmiş. Mesela RDR2'de güzel bir manzaraya at sürdün. O anın keyfini çıkarıyorsun. Çat diye bir bildirim geliyor ve atını temizlemen gerekiyor. Sonra bir bildirim daha geliyor. Hava soğuk, üşüyorsun diyor. Ulan bir bildirim daha geliyor, silahlarını temizle diyor. Hadi bunu yapayım diyorsun, yağ bulman lazım diyor. Kardeşim beni rahat bırak ya, sadece oyun oynamak istiyorum. Bu delilik diyor ya. Bu biraz yaşlı şikayet <laughs> aslında yani. Yaş aldıkça abi bazı şeylerin biraz daha basit olmasını istiyorsun. Ama günümüzde de bu basitlikte bu kadar çok oyun çıkmasının imkanı olmadığı için belli bir derinlik arıyor insanlar. O derinliği de doğal olarak detaylara gömerek vermeye çalışıyorsun. Bu da oyunları daha komplike hale getiriyor yani. Hani iki ucu biraz derler ya boklu değnek, o hesap. Son olarak kendisinin Rockstar'ın ayrılma süreci de enteresan geldi bana. GTA 3'e kadar abi Rockstar'da küçük sayılabilecek bir ekip bunlar aslında. Çünkü biliyorsunuz abi GTA 3'e kadar böyle top down oyun yapıyorlar yani üstten bakış açılı. O yüzden ekibin çok büyük olmasına gerek yok. Ama GTA 3'le beraber ekip büyüyor çünkü oyun artık 3D bir dünyada geçmeye başlıyor. Ekip büyüdüğü zaman şirket daha kurumsal hale gelmeye başlıyor. Ve o benim çalıştığı departman da abi bir noktadan sonra yaratıcı işler yapmayı bırakır hale gelmiş yani. Merkez komutadan emir geliyor, onu uyguluyoruz diyor. Hani bunu yapacaksınız yapıyoruz. Onu yapacaksınız yapıyoruz. Şunu yapacaksınız yapıyoruz. Şimdi öyle olunca diyor ulan hiçbir şey yapmıyorum ben sadece. Hani ne diyorlarsa onu pat diye oyuna ekliyorum. Hani sıfır yaratıcı düşüncenin içerisine girmeye başlayınca şirketten ayrılmak istedim diyor ve ayrılmış. Bu örneği şu yüzden verdim abi. Oyun sektöründe gördüğüm bir nokta var. Özellikle bu sektörde çalışma hayali kuran insanlar için söylüyorum bunu. Yani bazı insanlar hayalini çok kuruyor böyle işte oyun sektöründe çalışacağım, şöyle olacağım, böyle olacağım vesaire diye ama Rockstar'la çalışmanın hayalini kuruyorum. Atıyorum EA'de çalışmanın hayalini kuruyorum. Yani bu tarz büyük şirketlerde çalışmanın hayalini kuran bir sürü insan var. Ama benim gördüğüm kadarıyla oraya girdikten sonra işler çok da istenildiği gibi olmuyor. Çünkü orada 1000 kişi çalışıyorsa abi karar alan 10-15 kişi falan var. Ve gün sonunda sen hiçbir fikir üretmeyen ve sadece gelen işi uygulamakla yükümlü olan bir şeye dönüşebiliyorsun. İsim vermeyeceğim ama birkaç tane tanıdığım insan oldu bu şirketlerde çalışan ve hepsinin suratı çok düşüktü yani. <laughs> Bir yerden sonra yani hiç hayalimdeki gibi olmadı dedi yani. Tabii kazancı mazancı iyi. Kariyer anlamında çok güzel bir şey. Ama işe olan aşkı ve motivasyon anlamında yani hani büyük bir çöküş yaşamış. Ve o benim bu röportajı bana direkt onu anımsattı yani. Hani sen üst düzey yönetici olsan bile abi bir noktada hiçbir şey düşünmeyen, oyunlarda aslında fikir ve söz sahibi olmak konusunda çok arka planda kalan bir insan olabiliyorsun.
Kalitenin bir numaralı adresine hoş geldiniz. Ücretsiz FPS oyunu. Telefonun elinde abi şöyle rekabetçi bir FPS dalayım diyorsan Standoff 2 karşında. Mobil platformlar üzerinden oynayabileceğin rekabetçi bir shooter oyunu. Play Store'dan, App Store'dan hangi telefon kullanıyorsan ona göre indirebilirsin abi. Standoff 2'nin olayı rekabetçi temeller üzerine kurulmuş bir oyun olması. Klasik online tecrübeyi abi kendi formülüyle böyle harmanlamış. Bunu da mobil platformlarda akıcı ve güzel görünecek şekilde sunan bir oyun. Bu arada akıcı derken şaka yapmıyorum. Telefonunuzun performansına bağlı olarak böyle 120 FPS'lik bir performans alabiliyorsun. İçerisinde tabanca, ağır silah, hafif makineler, tüfekler, keskin nişancı tüfekleri falan olmak üzere farklı silah kategorileri var. Bu silahları oynadığınız haritaya ve oyun tarzınıza göre her roundda istediğiniz gibi seçebiliyorsunuz. Yine bu silahları özel tasarımlarla, skinlerle kullanabiliyorsunuz. Sonrasında maça girdiğinde abi işte bomba çözme var. Team Deathmatch var. Bildiğimiz böyle rekabet shooter oyunlarında popüler olmuş oyun modlarını sunuyor. Aynı zamanda farklı oyun modları da var içerisinde. Şu anki esprisi de oyuna yeni bir Winter Tale güncellemesinin gelmesi aslında. Prop Hunt adlı eğlenceli bir mod da eklemişler. Bu mod aslında bir saklanmaç modu. Bazı oyuncular abi farklı objelere dönüşerek haritada saklanıyor. Diğer oyuncular da hangi nesnelerin oyuncu olabileceğini belli bir süre içerisinde bulmaya çalışıyor. Winter Tale ile beraber yine haritalar için kış güncellemeleri ve kışa özel karakter kostümleri de oyuna eklenmiş vaziyette. Ayrıca bu güncelleme özel Battle Pass de var. Dediğim gibi oyuna girmek istersen mobilde böyle gireyim akayım oynayayım diyorsan ama açıklama kısmına bıraktığım link üzerinden tıklayıp indirip oynayabilirsin bilgine. 6 yılda 3 Witcher oyunu çıkacak. Ya bu haberi gördüğüm an dedim ki yani sıçtık. Ne zaman yapımcılar böyle hedefler koysalar abi sonuç Cyberpunk'ın ilk çıkış anı gibi oluyor. Yani bug'lardan dolayı ultra tepki çeken bir oyun. Şimdi Witcher'ın yapımcısı CD Projekt Red abi kendi içinde böyle şirket içerisinde bir sunum yaparken hani önlerindeki vizyonu paylaşmış ve bu vizyon bence korkutucu bir vizyon. Çünkü hedeflerinde şu var. 6 yıl içerisinde yeni üçlemeyi bitirmek istiyorlar. Yani Witcher 4, Witcher 5, Witcher 6'yı 6 yıl içerisinde yani 2 yıl aralıklarla çıkartmak istiyorlar. Kaldı ki Witcher 4'ten sonra Witcher Remake'in geleceğini de biliyoruz. Büyük ihtimalle aynı ekipler yapmıyor bunu ama şirket içinde bir ekip bunu yapacak. Yani 2027'de Witcher 4 oynayacağız, 2028'de Witcher Remake oynayacağız, 2029'da Witcher 5 çıkacak. Arada başka Witcher oyunu çıkar mı bilmiyorum. Belki Witcher 2 Remake çıkar bir sonraki senede. Ondan sonraki senede Witcher 6'yı göreceğiz. Ya bu Ubisoft kafasıyla ilerleme formülünün ne kadar faydalı olduğunu gördük yani hepimiz zaten. Witcher da bu kafada yapılacaksa işimiz var demektir. Bak gerçi şimdi düşündüm de Witcher 2 Remake değil, arada Cyberpunk 2 çıkacak. Çünkü Cyberpunk 2 için 2030 düşünüyorlarmış. Söylediler. Şu an timeline böyle tabii 2032'ye sarkabilir, 2033'e sarkabilir. Yani hani bu 2033'e kadar bu timeline'ı gerçekleştirmek istiyorlar. Arayı açarlar bir iki yerde falan. Ama bana sorarsanız imkanı olmayan bir formül. Yani bunu yaparlarsa oyunların kalitesi yarı yarıya düşer. Şimdi bu arada CD Projekt Red bu kadar sıklıkla oyun geliştiren bir firma değil yani. Cyberpunk'la Witcher 3 arasındaki sene farkına bak. İkisi de başlı başına çok büyük oyunlar ve bu kadar yıl farkı olmasına rağmen Cyberpunk'ın ne kadar sorunlu çıktığı ortada. Sen şimdi neyin gazına geliyorsun da kardeşim bunu böyle yapmak istiyorsun? Neyin gazına geliyorlar biliyor musun? Unreal Engine 5'in. CD Projekt Red abi oyun motoru olarak kendi oyun motorlarını kullanıyordu. Red Engine diye bir oyun motorları vardı ve bunun üzerine oyun inşa ediyorlardı. Oyunun temel taşı buydu. Ve kendilerinin iddiasına göre Cyberpunk'ta bundan çok çekmişler yani. Daha önce Witcher'da kullandıkları oyun motorunu Cyberpunk gibi kalabalık böyle sibernetik bir şehre adapte etme çalışması onları bitirmiş. O yüzden zaten bir karar almışlar. Epic Games'le anlaşmışlar ve Unreal Engine 5'i bundan sonraki oyunlarının hepsinde kullanacaklar. Tabi Unreal Engine 5'in sahibi kim? Epic. Epic de bunlardan bir komisyon alacaktır ufak oyun satışı başına. Ve iddialarına göre abi 4 yıldır Unreal Engine 5'te çalışıyorlar. Çok memnunlar. Sonuçların çok iyi olduğunu söylüyorlar. Epic Games'le müthiş anlaştıklarını, onlardan çok büyük destek aldıklarını söylüyorlar. Tabii ki de böyle Çıkıp şey diyecek halleri yok. Epic'in Allah belasını versin, Unreal'e nereden geçtik biz demez yani. Ama övüyorlar da övüyorlar ve güvendikleri şey de Unreal Engine 5'te olan hızları. Yani diyorlar ki biz bir temel oturtacağız Unreal Engine 5'te ve bu temel sayesinde oyunları çok daha hızlı çıkartma şansımız olacak. Bunu deyince ben ne duyuyorum biliyor musun? Assassin's Creed gibi işte birbirine benzer oyunlar yapacağız. Benim duyduğum bu. Yani temel görselliği oturtacağız, sonra bu görselliği minik minik cilalayıp abi 2 senede bir tak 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 diye oyun çıkartacağız. Ben bunu duyuyorum. Aynı asetleri, aynı animasyonları çevir çevir kullanacağız. Size böyle çatır çatır satacağız hissiyatı geliyor bana. Bak böyle yapacaklar demiyorum ama genelde sonuç bu olur oğlum. Ya sen bu kadar sık, bu kadar büyük oyun üretemezsin yani. Bu kadar yeni bir şey üretme şansın yok. Yapan varsa bunu başarılı bir şekilde bana gösterin, diyeyim ki helal olsun ne güzel yaptılar. Böyle bir şey yapabilen bir firma yok abi. Şimdi CD Projekt'in oyunları neredeyse Rockstar seviyesinde beklenmeye başlamışken, insanlar inanılmaz gazlıyken, acaba CD Projekt'ten ne gelecek diye düşünüyorken bu tuzağa düşerlerse ayvayı yerler bence. Bu çünkü aşırı ticari bir yol oğlum. Tamam, oyun yapımcılarının hepsinde şöyle bir dert var. Oyun geliştirmek çok uzun sürüyor. Artık iflahımız kuruyor. Bir oyun çıkartacağız diye ömrümüzden ömür gidiyor. Bu okey. Hepinizde bu dert, bu stres var anlıyorum ama karşılığında büyük bir para da alıyorsunuz oğlum. Cyberpunk bu kadar büyük patlamasına rağmen çıktığında ilk ay 8 milyon 10 milyon deli gibi satışa ulaştı. Çünkü insanlar size çok güvendi ve çok büyük bir beklentiye girdiler. Neden? Yaptığınız tarzda oyunu görmemişlerdi çünkü. Şimdi sen bana 2 senede bir aynı tarz oyunu verirsen ben artık soğumaya başlıyorum. Aranızda yaşı böyle 25 üstü olan arkadaşlar hatırlar abi. Türkiye'de Assassin's Creed dediğin zaman akan sular dururdu bak. Bir dönem neredeyse GTA ile aynı ağırlıkta bir markaydı. Bahsettiğim dönemler böyle GTA 5'in çok uçmadığı, Assassin's Creed'in hala da böyle hani adının sanının böyle ağırlığının olduğu dönemlerden bahsediyorum. Yani 2011-2015 arası düşünün abi. Ben şuradan bile anlıyordum abi. Assassin's Creed'le alakalı bir şey çektiğim zaman çok büyük ilgi oluyordu insanlarda. Ama bugün durum öyle değil. Bugün Assassin's Creed'le alakalı içerikleri insanlar eskisi kadar merak etmiyor. Assassin's Creed oyunu genel olarak eskisi kadar merak etmiyorlar. Bunun en büyük sebebi de çok fazla Assassin's Creed oynadık. Sen her sene al bu Japonya'da geçiyor, al bilmem ne geçiyor ve bu oyunların birbirinden büyük farkları olmazsa bir yerden sonra sıkılırsın kardeşim. Şöyle bir soru işareti olan varsa oyunun çapı mı küçülecek acaba diye. Hayır, öyle olmayacak diyorlar. Witcher 4 de abi hemen hemen Witcher 3'te aynı haritaya sahip olacakmış. Görev sayısı aynı olacakmış. Yani büyüklük aynı. Neyse göreceğiz artık yani ama en şaşırdığım haberi söyleyeyim size tüm bu şeyin arasında. <laughs> Witcher 3'e DLC geleceği konuşuluyor ya. Ben bunu ilk gördüğümde hadi lan oradan dedim ama haberler baya baya geliyor. Bahar aylarında bir tane Witcher 3'e DLC yapılacağı ve ciddi bir DLC olduğu söyleniyor. Hani büyüklüğü ne seviyede olacak bilmiyorum ama anladığım kadarıyla yarım saatlik falan bir DLC değil. Harbi harbi hikayeyi uzatacak bir DLC planlanıyor. Şimdi ben ilk bunu duyduğumda inanmamıştım ama bu haber gerçekse abi ne olabilir diye düşündüğümde aklıma tek bir cevap geliyor. O da Witcher 3 ile Witcher 4 arasında köprü kurmak. Şimdi Witcher 3'ü bitirdiğimizde o oynayış tarzımıza göre bir son görüyorduk. Büyük ihtimalle bu sonlardan hangisini gerçek olarak hesaplamışlarsa Witcher 4'e onu taşıyacak bir şey yapmayı planlayacaklardır. Yani Geralt'ın Ciri'ye işi bırakacağı bir DLC olabilir bu. Ciri ile oynatacaklarını zannetmiyorum çünkü o keyfi büyük ihtimalle Witcher 4'e saklamak isteyeceklerdir. Ama böyle bir şey yapmana çok acayip geldi yani. Abi Witcher 4'e çalışsanıza Witcher 3'ün DLC'siyle niye uğraşıyorsunuz ya? Yani bu kadar dağılmak çok garip geliyor bana yani. Yani satar satmaz değil. En önden koşa koşa ben alırım zaten. Ama yine de bir iş gücüm varsa onu Witcher 4'e aktar da oyun gecikmesin yani. Zamanında <laughs> oynayalım hani. Bu oyun çıkarsa ortalığı yıkar. 2026'da çok beklediğim oyunlar listesinde Squadron 42'den bahsetmiştim size, hatırlarsınız yani. Onunla alakalı bir haber daha düştü önüme. Hemen şunu söyleyeyim. Bu oyun olur da bir şekilde iyi çıkmayı başarırsa gerçekten Hakikaten ortalığı yıkacak bir oyun olabilir. Birincisi seslendirme kadrosunu görüyorsunuz yani suratları, isimleri, hani kimler olduğunu. Ya şu isimlerin olduğu bir hikayeli oyun düşünün, anladın mı yani? Zaten bu başlı başına ayı gibi ses getirecek bir proje. Bir de görsel anlamda çok üst düzey bir şey hedefleniliyor. Uzaydayız, simülasyon havası var. Hem çatışıyoruz hem uzay gemisi sunuyoruz falan filan, böyle bayağı epik bir hikaye modu olacağı iddia ediliyor. Ya böyle bir oyun 2026'ya büyük damga vurur. Yapımcısı diyor ki vallahi 2026'da geleceğiz. Biz oyunu oynuyoruz, inanılmaz şeyler olacak, göreceksiniz diye gazlıyor. Fakat gel gelelim ben buna inanamıyorum çünkü inanmak istemiyorum. Neden? Squadron 42 dediğin şey aslında Star Citizen. Star Citizen dediğin oyun da 10 yıldır milletten para ala ala çıkmayan bir oyun. Gemi satıyorlar abi. Çıkmamış oyundan gemi satıyorlar. 2000 dolara, 1000 dolara, 100 dolara, 150 dolara, artık ne kadar param varsa. Neredeyse 1 milyar dolara yakın para topladılar. Bak bu oyun için toplanmış en büyük para yani. Böyle bir para yok. Ve hala da oyun bitmedi. Çünkü o kadar detaylı yapıyoruz ki işte bitiremiyoruz falan diyorlar. Bence kolpa sıkıyorlar bu arada. Öyle bir şey yok yani. Öyle nasıl bitiremiyorsun abi? İstesen bitirirsin. Ya madem bitiremeyeceksin niye böyle bir oyun yapıyorsun yani, anladın mı? Bitirilemeyecek oyun yapmak da dolandırıcılık bence. O zaman bunu baştan bitirilecek seviyede yapsaydın. Squadron 42 de aslında abi Star Citizen dediğimiz oyunun, ki Star Citizen online bir oyun yani. Tamamen online tecrübe için yaratılmış bir yapım. Squadron 42 onun hikayeli modu gibi düşünebilirsiniz. Ayrıca satılacak bir oyun zaten bu. Ama aynı teknolojiyi paylaşıyorlar özünde. Tabii Star Citizen çok daha serbest bir deneyime odaklanıyor. Yani istediğin yere gidiyorsun, kafanı sokuyorsun vesaire falan, en azından oyunun izin verdiği ölçüde. Squadron 42 ise senaryoyu takip eden bir oyun yani. Zaten bu yüzden oyunla alakalı çok büyük kıyametler kopmuyor. Çünkü yıllardır bu oyunun goy goyu var. Normalde ben size bu kadroyu göstersem ve bu kadro bir oyunda olacak ve oyun çıkacak desem ya alacağı etkileşimin haddi hesabı yok, anladın mı yani? Bugün hani tüm Twitter bunu konuşur olurdu. İnanılmaz isimler geliyor. Allah'ım böyle bir oyun olamaz. Ne yapıyorsun sen? Henry Cavill'ı koymuşsun, Gary Oldman'ı koymuşsun. Of inanılmaz mükemmel falan. Çalkalanırdı ortalık yani. Ama biz bu videoyu göreli 10 yıl mı oldu kardeşim? 12 yıl mı oldu? Bayağı oldu oğlum. Şimdi oyunun başındaki isim Roberts diyor ki bakın diyor öyle bir oyun gelecek ki diyor 40 saatten uzun sürecek. Son rötuşları yapıyoruz yani bitti bitecek, optimizasyon ve hata düzeltmelerini falan uğraşıyoruz şu anda. Teknolojik olarak mükemmel bir oyun yaptık diyor. Hani yürüyorsunuz, uçuyorsunuz, içinde hareket edebileceğiniz bir aracınız var. Bu araçla gezegene veya yıldız sistemine girdiğiniz zaman yükleme ekranı olmadan sorunsuz bir şekilde girebiliyorsunuz diyor. Ya bunu bu seviyede başka bir oyunda göremezsinize getiriyor, anladın mı yani? No Man's Sky mesela teknik olarak hani bu işi başarabilen oyunlardan bir tanesi olabilir ama görsel anlamda Star Citizen seviyesinde değil. İnanılmaz bir özen gösterdik oyuna diyor. Benim için inanılmaz bir gurur kaynağı diye de ekliyor yani. Tam çıkış tarihini diye sorduğun zaman da 2026'da gelecek diyor. <laughs> Yani 2026'da ne zaman gelecek Allah bilir yani. Artık Ekim'de mi gelecek, Mayıs'ta mı gelecek, Kasım'da mı, Aralık'ta mı belli değil. Bak ben hala söylüyorum. Bu oyun çıkabilirse bir şekilde acayip ilgi çekecek. Orası şüphesiz, orası kesin yani. Ama ya optimizasyondan çok büyük patlayacak bu oyun bir şekilde ki Star Citizen'la alakalı da o yorumları çok duyuyordum yani optimizasyonun problemli olduğu ile alakalı. Hani gerçekten çok iyi sistemler istiyor diye bahsediyordu insanlar. Belki düzelmiştir ben son oynadığımdan bu yana, bilmiyorum. Ama bir şekilde çıkıp belli bir seviyede iyi bir oyun olabilirse de abi 2026'nın sürpriz oyunu olabilir. Ama ben inanıyor muyum buna? İnanmıyorum kardeşim. Ya bence bu oyunda bir şey patlayacak yani. Ya bir şey bu kadar uzun sürede geliştirilemez, anladın mı? Burada bir manyaklık var. Ya adam dahi hakikaten inanılmaz bir şey yapacak ya da yani bizi kolpalıyor artık, göreceğiz çıkınca. Efsane isim hayatını kaybetti.
Geçtiğimiz haftanın en çok konuşulan konulardan bir tanesi Vince Zampella'nın vefatıydı. Kendisi trafik kazasında maalesef aşırı hız sonucunda bir kazaya karıştı ve bu kazanın neticesinde de hayatını kaybetti. Net olarak söyleyeyim abi, oyun dünyasının en ikonik isimlerinden bir tanesiydi. Hatta birkaç belgeselde baya baya muhabbetini geçirmiştim. Çünkü orijinalinde abi Medal of Honor'ı yapan kişi bu. Medal of Honor ki askeri FPS oyunlarında devrim yaratmış, yani o türün önünü açmış bir yapımdır. Sonrasında Vince Zampella abi şirket içi uyuşmazlık sebebiyle ayrılıp Call of Duty markasını ortaya çıkarttı. O meşhur Call of Duty serisinin öncüsü işte adam. O en çok sevilen Call of Duty oyunlarından bir tanesi olan Modern Warfare'ı yaptı. FPS oyunlarında yeniden bir devrim ortaya çıkarttı. Sonrasında Call of Duty tarafıyla da bir anlaşmazlık yaşadı. Yani Activision'da bildiğiniz kavga ettiler. Ve ardından da Electronic Arts bünyesine geçti abi. Titanfall yaptı, Apex Legends'ı yaptı ve birkaç yıl önce de Electronic Arts'ın oyunlarından sorumlu pozisyona geldi. Yani Electronic Arts'ta çıkan oyunların hepsine üstten bakan kişiydi. Hani bu çıksın, bu çıkmasın, bu yapılır, bunu yapalım, bunu yapmayalım falan, bu kararları veren insandı. Ve o bu pozisyona geçtiğinden beri bence Electronic Arts'ta işler de bayağı yoluna gidiyordu. Bak Battlefield'ı görüyorsun abi, ivmelenmesi müthiş. Geçtiğimiz senelerde Battlefield çöküyor mu falan filan muhabbetlerini 6. oyunla beraber bayağı bayağı topladılar. Electronic Arts'ın Star Wars oyunlarında falan da söz hakkı sahibiydi ki Jedi Fallen Order'la Jedi Survivor çok iyi iş yaptı. Yani kısacası oyun sektörü değerli bir üyesini kaybetmiş oldu. Electronic Arts tarafında tabii işler nasıl gidecek bunu öngörmek için erken. Daha önce de bahsettiğim bir haber vardı size. Electronic Arts'ın satılması haberi. O haberle alakalı da enteresan detaylar çıktı bu arada. Firmanın satışa konulduğu ve satışın neredeyse tamamlandığı haberi yeni bir haber değil. Bu uzun zamandır bilinen bir haber. Ne biliyorduk abi? 55 milyar dolarlık bir fiyatı olduğunu ve bu parayı veren birden fazla kurum olduğunu. Bunlardan bir tanesi Suudi Arabistan'daki bir kamu fonu, diğer tarafta da özel bir şirket olduğunu biliyorduk. Hatta bu şirketin üyelerinden bir tanesi de Trump'ın damadı. Yani böyle enteresan bir oluşumla beraber Electronic Arts alınacaktı. Fakat çıkan haberler abi asıl alan kişinin Suudi Arabistan kamu fonu olduğunu söylüyor. Yani %93'ünü onlar alıyormuş. Yani kontrol ve yönetim tamamıyla onlarda olacak. Aldıktan sonra iç işlerine karışacaklar mı, düzenleme yapacaklar mı, yeniden bir yapılanma ve organizasyon şeması çıkaracaklar mı, bunlar bilinmiyor. Ama Orta Doğu ülkelerinde oyuna olan yatırımın yavaş yavaş arttığını görüyoruz yani. Zaten hani Birleşik Arap Emirlikleri'nden bir sürü oyunla alakalı proje, yapım vesaire duyuruluyor, konuşuluyor. Ortaya çıkan bir sonuç yok yani. Aa ne güzel bir şey çıktı oradan dediğimiz bir şey yok. Ama para akıttıklarını duyuyoruz. Suudi Arabistan da bundan geri kalmak istemediği için onlar da burada bir atılım yapıyorlar. Sonuçta Suudi Arabistan'ın kendi kafasında bir kültür, bir vizyon var mı oyunlarla alakalı, yoksa Electronic Arts'a tamamen hani bırakacaklar mı her şeyi? Nasıl bir mevzu çıkacak ortaya bilmiyorum ama EA artık yolcu yani, o belli. Bu yılın en çok oynanan oyunları. Son olarak yıl biterken abi istatistiklere de bakalım. Çünkü yıl bittiği zaman biliyorsunuz şirketler böyle analizlerini, istatistiklerini paylaşırlar. Mesela bunlardan bir tanesi bu yıl en çok para kazanan PC oyunları. Sıralamayı görüyorsunuz bu arada abi. Bayağı bir oyun var. FC'si var, Repo'su var, Elder Scrolls'u var ki beklemiyordum burada görmeyi. Çok tartışılsa da Borderlands 4'ü var. Ama çıktıktan sonra kısa bir süre geçmesine rağmen abi Arc Raiders da var. Yani enteresan bir şekilde yılın sonuna doğru çıkmış oyunların birçoğu var. Enteresan gelen kısmı şu: bu oyunlar yılın son dönemlerinde çıkmış olmasına rağmen 2-3 ayda öyle bir bütçe, böyle bir para kazanmışlar ki yani direkt listeye girmişler. Yani satışı o boyutta düşün. Arc Raiders çıkalı ne oldu oğlum? 2 ay mı oldu? 2,5 ay mı oldu? Ne oldu? Battlefield 6 bu arada asıl şovu yapan oyun. Şaşırdığım bir şey de abi iki tane bağımsız oyun olması. Schedule 1 2 numarada, bu çok büyük bir sayı bu arada. Yani gelir anlamında 2 numarada olmak demek yani coşmuşsun demek. Diğeri de Repo. O da keza daha küçük ölçekli.
Yapılan bir oyun olmasına rağmen gelir anlamında çok üstte. Konsol tarafında ise abi spor oyunları ortalığı süpürüyor. 10 tane oyunun arasından 5 tanesi spor oyunu. Tabi Amerika'da dominant olan oyunlar daha önde ama FC26'nın 2K26'ya şov atmasına şaşırdım. Şundan dolayı şaşırdım. Amerika şimdi 300 milyon nüfuslu bir ülke. Oradaki basketbol, beyzbol artık neyse yani onların çok tutkulu olduğu belli. Ama FC26'nın gelirinin altında kalmış mesela yani. Avrupa'da dominant olarak oynanan bir oyun Amerika'da dominant olarak oynanan bir oyunu geçmiş. Üstelik 2K26 Avrupa'da da oynanan bir basket <laughs> oyunu yani. Zaten bir tane basket oyunu var. Onu hem Avrupalılar hem Amerikalılar oynuyor. Ama sadece Avrupalıların ağırlıklı oynadığı bir oyunda şov atılmış. FC26 için burada çok eleştiri yapıldığı noktaları gördüm ama onların artık yüzü düşmez bu saatten sonra. Çünkü Amerika'da da futbola olan bir ilgi var belli. Amerikalılar da bu soccer dedikleri oyundan ekstra para kazanmak istedikleri için futbolu biraz daha hype'lamaya çalışıyorlar ülkede. E tabi orada futbol hype'landığı zaman FC26'nın satışları da hype'lanacak doğal olarak yani. Ve onların yüzü bir süre daha gülmeye devam eder. Yani aynı oyunu bir 10 sene daha oynarız abi, ben size söyleyeyim. Bunun dışında abi Assassin's Creed de Battlefield 6'yı kenara koyarsak yani online yapısından dolayı hikayeli olarak konsoldaki bir numaralı oyun olmuş gelir anlamında. Kazançlarından bağımsız abi kullanıcıların en çok oynadığı oyunların da bir istatistiği paylaşılmış. Burada da ağırlıklı olarak tabii ücretsiz oyunları görüyoruz. League of Legends, Dota, Valorant gibi oyunlar göze çarpıyor yani. Battlefield'ın RedSec modu da ücretsiz bu arada. O yüzden oradan da çok fazla oyuncu çekmiştir kendine diye düşünüyorum. Şaşırdığım bir nokta Sims 4 satış anlamında belki ilk onda değil ama hani oyuncu sayısı anlamında hala da aktif oynanan bir oyun. Yani bir simülasyon sever bir kitle var. Büyük bir kitle olduğu buradan belli. Bu alanda başka firmaların da çok iş yapmaması o yüzden enteresan geliyor bana. Bir Inzoi çıktı hani bir kafayı uzattı falan ama Sims hala tabii çok dominant abi. PC'de dikkat etseniz hiç Black Ops göstermedim. Black Ops'tan bahsetmedim ama konsolda Black Ops oyuncu sayısı anlamında duruyor. GTA 5 de konsolda bu arada hala da ben buradayım kardeşim diyor. Yani 3 numarada oğlum ya. Ulan GTA 5 hiç yani hiç eskimiyorsun. FC25 de bu arada geçen seneden çıktığı için listede hala yani oyun sayısı anlamında tabii ki de insanlar çokça oynadı bunu. Buradan ama baktığım zaman abi şaşırdım ha ne enteresanmış dediğim bir şey olmadı. Bir enteresan istatistik daha var bu arada yani. O da basın tarafından en çok haberi yapılan markalar ve oyunlar istatistiği. Şimdi oyunlara baktığınız zaman tahmin ettiğiniz gibi abi GTA 6 26.906 makaleyle en çok içeriği yapılan oyun olmuş. Şirketlerde ise Nintendo birinci sırada 236.000 makaleye konu olmuş yani. Haber bir şey artık neyi kapsadılar bilmiyorum ama 236.000 kez Nintendo'dan bahsedilmiş. Bu istatistiği nasıl topladınız lan? Burada benim oyun tarafında en çok şaşırdığım şey Last of Us. Last of Us'la alakalı çünkü hiçbir şey olmamasına rağmen niye bu kadar yer verildi diye düşündüm. Neden olabilir? Dizisinden dolayı tabii. O yüzden burada aslında istatistiklerde bir hata payı var bence yani. Last of Us'ın oyunu kim konuştu oğlum? Dizisini konuştu herkes. Ama şurada genel olarak bakıyorum abi. Borderlands 4 enteresan konuşuldu. Hani hiç mesela Monster Hunter Wilds benim önüme hiç düşmese de konuşulmuş bayağı belli ki. Hollow Knight'la alakalı bir sürü içerik gördüm ki zaten %974 artmış içerik yapılma sayısı. Ama ona rağmen 14. sırada. TikTok'ta en fazla içerik yapılan oyunlardaysa abi Roblox birinci sırada <laughs> şaşırmadığım şekilde. Minecraft'la Roblox'un kapışmasını beklerdim burada zaten ama Roblox bayağı fark atmış yani. Bir de şaşırdığım bir başka şey League of Legends topluluğunun ne kadar güçlü olduğunu gösteriyor. Sezon 1 sinematiği geçen senenin en çok seyredilen fragmanı olmuş. 180 milyon insan seyretmiş, GTA 6'yı geçmiş yani. Şuna bak abi, ilk 8'de League of Legends'ın 1, 2, 3 tane fragmanı var lan. Bir de benim alanıma girdiği için merak ettim abi. Top YouTube Influencers diye bir istatistik yapmışlar. Burada KreekCraft diye bir adam var. Kanalına girdim, baktım ve gördüğüm şey şu. 16 milyon aboneli bir YouTuber, 16 milyon abone ne demek yani, inanılmaz bir sayı. İçeriklerine baktım abi, adam sadece Roblox konuşuyor lan. Yani Roblox oynamıyor da Roblox haberlerinden falan bahsediyor. Devamlı Roblox'la alakalı bir şeyler oluyor demek ki oğlum ben oyun haberlerinin hepsinden bahsediyorum.
Bu kadar alengirli ve sık içerik üretemem yani. Adam 3 günde bir Roblox'la alakalı bahsedecek ne oluyor olabilir oğlum Roblox'ta? Ya şuna bak, Roblox shock everyone, Roblox is doing it, thank you Roblox, Roblox went nuclear, Roblox is serious now, this isn't fair Roblox, Roblox no, Roblox Movie League, warning to Roblox players, this is horrible. Bu da Roblox içeriği. Bak bunu oynuyor. Bu oynuyor mu? Yok, oynamıyor. Oynuyor mu lan? Bu sefer oynuyor. Çok şaşırdım yani. Bu arada hani herife diyecek bir şey yok. İçerikleri falan çok iyidir, çok değildir. Ben ona yargılayacak durumda değilim çünkü Roblox oynamıyorum. Ama bir oyunla alakalı bu kadar sık haber içeriği yapıp, bak oynama içeriği de değil, haber içeriği yapıp bu kadar izlettiren ikinci bir kanal görmedim dünyada. Ya Türkiye zaten görmedim de dünyada görmedim. Full Roblox'la alakalı şeyler bahsediyor ve yani bir ana haber bülteninden çok daha fazla seyrediliyor yani. Ya demek ki Roblox oyuncuları sadece oyun oynamakla kalmıyor. Aktif, ne olup ne bitti dramalarını falan takip ediyor ya. Benim hayal edemeyeceğim izlenmeleri adam Roblox haberleri vererek paylaşıyor yani büyük saygı. Respect kardeşim. Crickcraft. Saygı duydum sana kardeşim. Müthişsin yani. Tebrik ederim. Sırf şu videoda size belki 10 farklı haberden bahsettim. Yani adam her hafta <laughs> açıyor bir tane Roblox dramasından bahsediyor. Hatta iki tane. Neyse bu haberle beraber de hepinizin yeni yılını kutluyorum abi. 2026 sizlere güzel, mutlu bir gelecek getirsin. Daha çok güldüğümüz, daha çok eğlendiğimiz, daha çok istediğimiz şeyleri yapabildiğimiz bir yıl bizimle olsun abi. 2025 için de verdiğiniz tüm destekler için, tüm katkılarınız için, her şey için teşekkür ediyorum lan. Her şey için yani. 2025 benim için gerçekten çok böyle hani beklediğim bayağı bir şeye adım atabildiğim, yapabildiğim bir sene oldu. Sizlerin desteğini çok fazla hissettiğim bir sene oldu yani. Bu kadar çok insan tarafından sevildiğini bilmek de ayrı bir his, ayrı bir şey. Yani bu açıdan çok teşekkür ediyorum yani. Böyle normal duygusal konuşmalar yapamam ama yaşlandıkça artık biliyorsunuz daha böyle duygusal bir insan olmaya başladım. Anladın mı? Daha fazla, daha hızlı gözüm doluyor artık yaşlandıkça yani. O yüzden ne zaman böyle sizlerden bir destek, bir şey görsem, bir pozitiflik görsem, benimle alakalı güzel konuştuğunuzu görsem ekstra bir etkileniyorum. Ekstra böyle bir ulan diyorum hani insanlara güzel dokunuyoruz herhalde diye bir hoşuma gidiyor, motive ediyor beni. Yaptığım işi daha çok sevmemi sağlıyor yani. Bunun için de her birinize teker teker teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Güzel bir yıl sizinle olsun efendim. Görüşürüz. Seneye GTA yapmış ya. <laughs> Salak espri 20 yıl önce bırakmadım. <laughs> Niye aklıma geldi bilmiyorum yani. Bir sonraki videoda görüşürüz yani seneye. <laughs> Görüşürüz, vallahi yapmayacağım, tamam.